Gelmemiş ama ben yapan adam hepsi efendim.
Süleyman az önce sen dedin ki kızın hamile olduğunu, yeğenimin hamile olduğunu duyduktan sonra babası taciz etmiş olabilir. Taciz kelimesini kullanıyoruz. Diğer kelimeyi kullanmıyoruz.
Aynen, evet.
Taciz etmiş olabilir ve öldürmüş olabilir diye neden düşündün?
Dedim. Evet.
Mustafa'nın kızını taciz ettiğini neden aklına getirdin?
Çünkü Didem Hanım götürmüş, gece getirmemiş. O günden mi 10 senedir kayıp. Direkt hiç gelip gitmiyor. Direkt siz ne düşünebilirsiniz? Ben direkt aynı onu düşündüm yani. 10 senedir kayıp. Kapatıyorlar üstünü. Hiç gelip gitmeyen bir şey yaşıyor olur mu?
Fatma, kardeşin Süleyman'ın düşündüğü neden senin aklına gelmedi?
Gelmedi çünkü ondan şüphelenmediğim için gelmedi. Sadece kaçtığına inandığım için.
Bak çocuk hamile.
Ama sadece ben inanılmışmışım.
Bak mantık, yani mantığımızı kullanıyoruz. Allah bize beyin vermiş ya. Beynimizi kullanıyoruz.
Bende yoktu o beyin.
Bilmiyorum var mı yok mu?
Yoktu.
Sana yani ya da vicdan diyelim. Vicdan var mı yok mu? Bak Süleyman mantık yürütüyor.
Vicdan var ama beyin yoktu.
Mantık diye bir şey var. Mantık dediğinde beyin. Anlayacağın şekilde konuşuyorum. Tamam mı?
Şimdiki zamanla o zamanki zaman bir değil. Şimdiki olsa zamanım olsa yapardım.
Ha. Ya Süleyman'ın olayı anlatır anlatmaz Süleyman diyor ki bu çocuk hamileyken alıp götürdüyse ve getirmediyse Mustafa'nın onu taciz ettiğini sonra da öldürdüğünü anlarım diyor.
Ama o zamanki düşünmediğim zaman vardı.
Bak dakika bir gol bir hemen anlıyor yani.
Sadece bana inandırdı, planlamış, kurgulamış, yapmış. Bilmiyorum ben. Sadece bana inandırmak için doktor sebebini atmış ortaya.
Ya Türkan sen de bunu yani ben o dönemki Fatma tabii yengeniz sizin buna böyle anlayabilecek yani bunu anlayamadım. Süleyman'ın anlayabildiğini Fatma nasıl anlayamadı ya?
Anlar Didem Hanım, anlar. Madem gerçekten kaçtığına inanmış, ilk taşındıkları gün neden Meryem'e ağlamış? Başına bir şey gelmediyse o çocuğun sevinmesi lazımdı çocuk yuva kuracak diye. Neden ağlamış? Niye sarılmış da hüngür hüngür ağlamış?
Davulla zurnayla götürdü mü sizi sevinelim. Davulla zurnayla gitti ya.
Hayır diyor ki anlayabildin mi sen soruyu?
E tamam, seviniyordun ya işte, sevinmen lazımdı biliyorsun demek ki.
Niye üzülüyorsun diyor. Bak bir kocaya gitmiş
Çocuğun başına bir şey geldiğini biliyorsun,
Didem Hanım yani kaçmasıyla
yuvası olacak.
ağlamışsın demek ki.
evden geline gitmesi ayrı bir şey. Yani hiç yekten kayboluyor evden. Neden işi sevineyim?
Tamam da hamile olduğunu söylüyorsun. Arkasın.
Hayır, hamile bir kızı hamile evlendirdim diye sevinmen gerekiyordu hamile bir kızı. Niye ağladın hüngür hüngür?
Kusura bakma o şeyi düşürüp de kimse gülemez.
Niye ağladın?
Sevinemez.
Madem sevinemezsin 10 yıl boyunca da susamazsın.
Ben kaçtığı için.
Susamazsın, susamazsın.
Kusura bakma.
Ya Süleyman sen bu Meryem var ya, amca kızı Meryem, hatta
Ya kaçtıysa bile yine araman gerekiyor.
Bir dakika. Amca kızı bu Meryem'in kardeşiyle sen evliymişsin. Amcanın kızı oluyor da senin. Tamam mı? Meryem bunu biliyormuş. Yani kızın hamile olduğunu biliyormuş.
Evet, Elif. Evet.
Ondan sonra işte bir şekilde başına bir şey geldiğini biliyor. Yani peki onun kız kardeşiyle sen evlisin. Sen bir şey duydun mu o zamanlar hiç? Kulağına geldi mi senin?
Evet. Hayır Didem Hanım. Hiç gelmedi. O yana hiç gitmedik. Onlar da bize hiç gelmedi. Meyrem bile hiç gelmedi bize. Anca bu Isparta'ya taşınacaklarında, Antalya ev aramaya çıktıklarında Meyrem'in çocukları, abam Mustafa, Mehmet Aslan, Meyrem ve çocukları gelmişti bize ilk zamanlar. O Isparta'ya taşınmadan önce.
Peki
Ondan sonra bir daha hiç görmedik. Onları hiç gitmedim oraya.
ablan sana söyleseydi, Mustafa bu çocuğu aldı götürdü, hamile hamile aldı götürdü deseydi. Sen ne yapardın? Neden sana söylemedi?
Benim gideceğimi biliyor direkt. Polise gideceğimi direkt bilir.
Kimsenin polise gitmesini istemedi mi?
Benim polise gideceğimi direkt bilir.
Kimsenin polise gitmesini istemedi mi?
Herhalde polise işte hapse girerim diye, sakladığımdan hapse girerim diye korktu.
Ya mahkum karısısın. Hapse ne zaman gireceksin? Ya çocuk kaybolduysa ya da çocuk gerçekten hayattayken, yaşıyorken birinin yanına gittiyse alacağın ceza bellidir. Tamam mı? Sen cezaevinden çıkmayacağını düşünmüşsün.
Hayır.
Çünkü olayın bir cinayet olduğunu biliyorsun.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Çocuklarım ufak olduğu için.
Niye cezaevine girmekten korkuyorsun? En fazla
Cezaevinden yani 3 sene yatsan, 5 sene de yatsan çocuklarım vardı çünkü.
o kadar yatmazsın ki. Ancak cinayetse çok yatarsın, çıkamazsın cezaevinden.
Yatsan yat benim.
Sen cezaevine girersen çıkmayacağını düşünmüşsün.
Hiç de öyle bir şey yok.
Evet.
Hayır.
Cezaevine girersen çıkmayacağını düşünmüşsün.
Hiç öyle bir şey yok Didem Hanım. Bir sene yatsan da çocuklarımdan ayrı olacağım. Bir ay yatsam yine çocuklarımdan ayrı kalacağım için yaptım ben onu. Hiç kusura bakma.
O kadar çocuklarından ayrı kalmak seni üzüyor mu?
Yok.
Ha?
Kimse bilemez o derdimi. İnandırmaya da mecbur değilim. Sadece Allah var yanımda.
Şükürden ayrı kalmak seni hiç üzüyor mu Fatma?
O Allah'la benim aramda.
Ha?
Allah'tan başka bilen yok.
Ne kadar özlüyorsun Şükür'ü, çok merak ediyorum.
Size gösterecek kadar gösteremem.
Ne kadar özlüyorsun şu çocuğu, ne kadar özlüyorsun?
Demezsiniz.
Ya kızını.
Yani düşmanıma daha vermesin Didem Hanım. Başka bir şey demeyeceğim.
Kızın görüntüleri ekranlara gelsin. Bence de düşmanın başına gerçekten vermesin Fatma. O anlamda üzülüyorum sana.
Yani düşmanın başına daha vermesin.
Tamam mı?
Evet.
O yüzden konuşamıyor.
Noktayı koydu. Jandarmaya çağırın.
Bilmiyorum, sen konuşacaksın. Olasılıklar üzerinde herkesin bir fikri
Bende bir şey yok.
Ya başka ne olabilir ya?
var.
Ne olabilir?
Ne olabilir anlamıyoruz.
Ne olabilir başka? Belki Şükür'ü sen dövdün belki.
Annesin ya.
Belki.
Evet. Yani çocuklarını dövüyor muymuş?
Ya da çocuğu düşürmeye çalıştınız diyor.
Hı hı.
Çünkü millete ne diyeceğiz diye bir ay boyunca çabalıyorsunuz ya.
Hiç kusura bakma, öyle bir şey yok.
Çocuğu düşürmeye çalıştığınız sırada çocuğa zarar verdiniz. Mustafa da cesedi götürdü diyor.
Bir tamam, her şeyi açığım ben.
Sen
İstediğinizi yapabilirsiniz. Her şeyi açığım.
Ne diyorsun Türkan?
Çünkü ben çocuğumun kan elinde yok.
belki de zorla baban mı yaptı? Belki baban mı yaptı diye sordum.
Hı hı.
Aa, çocuğa diyorsun.
Belki baban mı yaptı diye sordum. Zorla konuşturmaya çalıştım.
Hı hı. Evet. O da karşıda seyretti beni. Ben çok
Sordun mu hiç?
bekledi, sordu bana. Bekledi benim sormamı.
Hani evde yoktu? Hani evde yoktu? Yani yanında mıydı yani onları sorarken?
Hani yok.
Yanımdaydı.
Beraber mi şey yaptınız yenge? Yenge taciz edildiğini gördün mü sen o çocuğun? Baban yanına o yüzden mi kaçırdın? Baban neden Tahsin'e Yasin'i değil de sadece Şükür'ü götürdü okumaya? Kaç gündür soracağım, vallahi sormuyorum. Ama bugün soracağım. Sen Şükür'ü kaçırdın mı? Yoksa başka bir amaçla mı gönderdin baban yanına?
Ay.
Neden sadece Şükür'ü okumaya yanına aldı? Neden Tahsin'e Yasin'i almadı yanına?
Cevap vermeyeceğim. Devlet araştırsın.
Mustafa'dan korumak için. Mustafa'dan korumak için mi verdin babana diyor.
Devlet araştırsın.
Yenge taciz edildiğini gördün mü? Görmediysen neden hamile diyorsun?
Külah külah konuşsun, başka bir şey demeyeceğim. Ben sadece ikisini yolladım, bir tek çocuğumu değil. Tahsin de gitti çünkü oraya.
Ya karnı şiş değildi diyorsun bak. İlk zamanlar sorduk. Bol giyiniyordu dedin. Karnı şiş değildi dedin. Karnı şiş değildi dedin. Bol giyiniyordu dedin. Ama sonra motosikletle giderken giydirdim dedin. O zaman görmüş olman lazım. Ama karnı şiş değildi diyorsun.
Süleyman, duyuyor musun beni?
Duyuyorum Didem Hanım.
Ablanı görüyorsun. Ablan dertli dertli müzikler dinliyor. Çok da severim ben bu müzikleri. Mustafa Bey de çok güzel söylemiş. Ağzına yüreğine sağlık.
Görüyorum.
Ama senin ablan birini koruyor.
Dinliyorum.
Kimi koruyor?
Orasını bilemem Didem Hanım. Kimi koruduğunu bilemem.
Bir dakika, Mustafa dedi ki babasını koruyor. Yani senin baban Şükür'e o zarar vermiş. Mustafa'yı mı koruyor?
Benim babam Şükür'e zarar verse Mustafa babamı öldürürdü. Öyle bir şey yok. Zarar verdiğini biliyorsa Mustafa hamile, hamile değildi. Öyle bir şey yok diyordu. Onu niye iddia ediyor şimdi Mustafa?
Babasını koruyor diyor çünkü. Mustafa da oğulları da.
Hani hamile değildi diyor. Niye? Hayır, Mustafa'yı babamı koruyacak ne var? Mustafa hamile değildi diye iddia ediyorsa Mustafa öyle bir şey demesi gerekmiyor Mustafa'nın. Mustafa hamile değildi demiyor mu? Mustafa hamile değildi diye iddia ediyor.
Ya sen köye gelip gitme.
Ama niye böyle bir iddia ediyor? Babamı niye koruyacak ablam?
Ya Fatma, senin baban zarar vermiş olabilir mi çocuğuna?
Yok demem. Öyleyse niye zarar vermedi? Babama zarar vereydi. Kızımı niye kaybetti?
Mustafa konusunda eminsin yani.
Kesinlikle.
O zaman Türkan'ın sorusuna geliyoruz. Çocuğu taciz ederken gördün mü?
Hiçbir şey görmedim. Onun sorduğu cevapları da vermeyeceğim.
Mustafa'nın... O zaman cevabın yok mu?
Cevabım yok.
Yoksa cevap vermek istemiyor musun?
Cevap vermeyeceğim. Çünkü onu tanımıyorum. Kimse o kimse onunla muhatap olmayacağım.
Hayır, ben sana sorayım o zaman.
Sorsanız aynı cevabı alacaksınız.
Mustafa'nın çocuğa zarar verdiğini gördün mü?
Hayır, görmedim. Ben çocuklarımdan başka.
Madem öyle o zaman çocuğun hamile olduğunu duyduğunu niye böyle sakin kaldın?
Çünkü ondan olmadığına inandığım için.
Onlar olmadığına inandığın için.
Yani zarar vermeyeceğini bildim. Hiç aklıma gelmedi çünkü.
Peki Mustafa çocuğun hamile olduğunu duyduktan sonra tepki göstermiyor.
Hayır.
Çok normal bir şeymiş gibi davranıyor. Mustafa'nın zarar verdiğini hala düşünmedin mi?
Yani hayır, düşünmedim. Yani bu zamana kadar düşünmedim.
Ay, o zaman niye düşünmedin? Çok sakin kaldı.
Düşünmedim çünkü
Ya Mustafa senin çocuğu hamile, bak şükür hamile Mustafa dediğinde Mustafa'nın yeri göğü inletmesi gerekmez miydi?
burada neyin etmedi siz 4 aydır tanıyorum.
Orada köyde ya, köyde ya.
Ne var mı? Kandırma yollarına her şeye baktı. İnandınız mı?
Ay sana ne dedi, ne dedi de sen ikna oldun?
Ben aynı dediklerimi dedim. Bir daha mı diye tekrarlayayım?
Ben sen anlamıyor musun?
O 4 aydır doymadı, iş etmediniz mi?
Ay anla. Lütfen.
Ben vermeyeceğim.
Hamile olduğunu sen söylüyorsun adama.
Ben vermeyeceğim.
Adam sakin kalınca, Mustafa sakin kalınca. Ay bu niye sakin kaldı? Senin köyünde de senin köyünde de Çarıksaraylar'da da ha, susma hakkını kullanmak ne demek biliyor musun?
Yani susma şeyim var değil mi? Susma şeyim var. Susabilirim. Susabilirim değil mi Didem Hanım? Susabilirim. Yani sus. Aha. Susacağım. 4 aydır yani bir şey etmediğim için.
Susma hakkını ha bak, susma hakkını kullanmak demek, Tunca Hanım söylesin.
Bunu söylemek istiyorum.
Suçu kabul etmek demektir.
Evet.
Tunca Hanım buna yanıt verin lütfen. Susma hakkını başka bir şey söylemeyin. Çok rica ediyorum.
Yok yok, başka bir şey söylemeyeceğim.
Buradan devam edeceğim çünkü.
Sükût ikrardan gelir denir.
Hı.
Bazı konularda bu şekilde kabul edilir.
Yok, ben bu için susacağım yani. Yani o sandığım için.
Susmak demek, Fatmacığım bir daha söyler misiniz Tunca Hanım? Hukuki mi deyim?
Sükût ikrardan gelir denir.
Yani tercüme de eder misiniz hanımefendiye?
Susmak bu olayı kabul etmek anlamını taşır bazı hallerde.
Duydu mu Fatmacığım? Susmak demek kabul etmek anlamına gelir.
Öyleyse ben 4 aydır susardım.
Tamam mı?
Çünkü Mustafa
Tamam, başkası yapsaydı kesinlikle bir şey yapardı.
savcının karşısında değil ama daha öncesinde susma hakkını kullanmış. Tıpkı senin gibi.
Kullanabilir. Ben kullanmadım. Ben konuştum.
Tıpkı senin gibi. Tıpkı senin gibi.
Hiç kusura bakma.
Şu anda tıpkı senin gibi.
O sandığım için konuşmayacağım.
Tıpkı senin gibi. Çünkü Mustafa senin konuşmayacağına emin.
Yani her şeyi konuşabilirsiniz. İstediğinizi diyebilirsiniz.
Mustafa senin konuşmayacağına emin.
İstediğinizi diyebilirsiniz.
Niye susma hakkını kullanıyorsun Mustafa gibi?
Çünkü cevap vermeyeceğim kişiler var. Onun için vermeyeceğim.
Tamam. Abine de kardeşine mi cevap vermiyorsun?
O sormadı.
Tamam.
Yani çıkıp çıkıp karşıma çıkarıyorsunuz ya birini.
Tamam, Süleyman sorsun. Bak Süleyman diyor ki kavga etti Mustafa için benimle ya dedi.
Yok, ben onun için kavga etmedim. Sadece ona inanmadığım için kavga ettim.
Ha? İnanmadığın için kavga ettin.
Yani Mustafa yapmaz diye inandığım için.
Son ana kadar nasıl inandı Mustafa'nın son ana kadar zarar vermeyeceğini?
Yapmayacağı için, bir baba olduğu için.
Babalık yapmadı diyorsun.
Yani o vicdanı da olmaması, imkanı olmadığı için.
Ya adamın vicdanı yok diyorsun.
Yani dedim ama o zamanlar yani bir evlada nasıl zarar verir diye düşünmediğim için.
Ya senin köyde de başka yerde de her yerde de maalesef yani kendi evladına yan gözle bakan yani insan olmayan yaratıklar var yani. Onlara ben insan diyemiyorum.
Var.
İnsan olamaz çünkü.
Var.
Varsa niye şüphelenmedin?
Şüphelenmem, aklıma getirmedim.
Mustafa o çocuğa acaba bu kadar tepki göstermediyse hamile olmadı, bunu hamile bırakmış olabilir diye niye bu kadar sakin kaldı?
Bilmiyorum. Yani oyun işi yapabilir.
Kim oyun yapıyor ya?
Yani beni kandırmak için yapabilir her şeyi. Çünkü oyuncu, tam şey oyuncusu.
Ya bir şey söyleyeyim, oyuncu da sen de başroldesin yani. Başrolde ikinizsiniz.
Kusura bakma.
Maşallah senaryo yazmışsınız.
Hı hı.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bazen bize diyorlar ki sokakta yani çok bu şey birçok insan çok farklı farklı statülerde, farklı farklı mesleklerde Didem Hanım diyorlar ya. Fatma diyorlar. Gerçek mi diyorlar. Anladın mı?
Bana hiç demiyorlar öyle bir şey.
Bana diyorlar.
Sana diyebilirler.
Diyorlar ki senaryo mu yazıyorsun sen orada diyorlar.
Evet.
Ha dedim nasıl yazabilirim? Sen yani ha, bunun gerçek olamayacağını düşünüyorlar ya. Vallahi gerçek ya. Fatma Ispartalı Çarıksaraylar'da Şükür'ün annesi. Vallahi annesi ya. Bir kast bir yerde oyuncu falan değil ama oyunculara taş çıkartır ya. Helal olsun. Helal olsun. Mustafa'yı savunmaya devam et.
Ben savunmuyorum kimseyi. Çeksin cezasını.
Hiç Şükür gözün önüne gelmiyor mu senin?
Çeksin cezasını. Yani inşallah bulunacak bir şeyler.
Emin değilim. Hamile kal söylediğimde de çok sakin kalması da bir oyundu. Şu da bir oyundu.
Evet.
Şöyleydi bir oyundu. O oyun oynarken sen ne yaptın?
Kalkıdım.
Ne yaptın?
Demek uyumuşum.
Uyumuşsun çünkü bak torun diye birinin fotoğrafıyla beraber poz vermişsin.
Ben poz vermedim torun diye.
Ha? Senin kardeşin, ablan daha doğrusu bu kadar rolü nasıl yapıyor Süleyman? Ha?
Nasıl böyle bu kadar rahat olabiliyor? Nasıl?
İnanmış Didem Hanım.
Ya Mustafa, pardon Süleyman, sen bu çocuğun hamile olduğunu ve babası tarafından hastaneye götürülmüş olabileceğini ablan sana anlatınca, aa bu çocuğu istismar etti ve hamile bıraktı diye düşünüyorsun da Fatma bunu neden düşünmüyor ya?
Efendim.
Hadi yanıt ver bana.
Evet.
Neden yanıt vermiyor?
Onu ben kendisine sordum da öyle bir şey yap.
Ha? Ne sordun sen ablana?
Onu ben kendisine sordum da öyle bir şey yapmaz dedi.
Ne sordun ablana?
Abla dedim. Öyle bir şey yapmaz dedi. Sen yapmaz dedi. Nerede bu dedim. 10 senedir yok. Gelip gidiyor mu? Gelip gidiyor dediniz. Hani nerede? Yok. Niye şimdi ya da kandırdınız bizi dedim. Götürdü öldürdü dedim ben. Yok öyle bir şey yapmaz diyordu bana.
Yani
Aynı.